Şu anda çekim yapmanız yasak. Aa, Hakan Bey kusura bakmayın.
Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkür ederim.
Ya, yani
Değerli izleyiciler, hepinize iyi günler diliyorum. Şu anda Gemlik'te bulunuyorum. Türkiye açısından son derece önemli bir gün. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda e, Türkiye'nin dört bir tarafında coşkulu kutlamalar devam ederken uzunca bir süredir Türkiye'nin e, üretmek üzere kolları sıvadığı yerli otomobil, Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un üretim bandından çıkacağı fabrikanın içinde bulunuyorum şu anda. Buraya aslında kampüs diyorlar, fabrika demiyorlar. Çünkü kampüs denmesinin nitelik özelliklerinden bir tanesi, bildiğiniz gibi daha çok eğitim kurumlarında, üniversitelerde kampüs kavramı kullanılıyor. Zira burayı da geleneksel bir üretim üssü olmasının ötesinde bilim, teknoloji ve farklı alanlarda mobilite ekosistemine katkı verebilecek, ulaşım ekosistemine katkı verebilecek bir takım parametrelerle birlikte düşünüyorlar. Türkiye'nin otomobili elektrikli bir araç ve doğuştan elektrikli bir araç. Yani sonradan dönüştürülen bir elektrikli araç değil. Bu yolculuk uzun yıllar önce başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan otomobil üretecek baba yiğitler arıyorum diyerek e, burada bir siyasi anlamda bu konunun önünü açmıştı ve bir çağrı yapmıştı. Türkiye'nin önde gelen sanayi kuruluşlarına bir davet göndermişti. Belli bir zaman içinde farklı sanayi kuruluşları bu konuda adaylıklarını ortaya koydular ve bugün geldiğimiz süreçte Türkiye'nin kendi alanındaki önemli bazı kurumlarının bir araya gelerek adeta bir konsorsiyum oluşturarak bu otomobili üretmeye soyunduklarını görüyoruz. Bunlar arasında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, B M C, Zorlu, Turkcell ve Anadolu Holding, Anadolu Grubu gibi topluluklar var. Bunlar arasında B M C ve Anadolu Holding kendi alanlarında aslında otomotiv üretim kapasitesine, e, ticari araç, ağır araç üretim kapasitesine sahip, sahip olan kuruluşlar. Turkcell, hepimizin bildiğimiz gibi telekomünikasyon konusunda Türkiye'nin önde gelen kuruluşlarından bir tanesi. Zorlu Grubu da elektronik konusunda yine Türkiye'nin köklü kuruluşlarından bir tanesi. Daha önce bir başka grup daha vardı fakat o grup çıktı, onun yerine e, Tosyalı tarafından temsil edilen e, B M C grubu dahil oldu. Bu araç iki bin yirmi iki yılında, yani bu yıl içinde bulunduğumuz günlerde yavaş yavaş üretim bandından inmeye başlayacak. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde Türkiye'nin otomobili TOGG'un yeni logosu da biliyorsunuz ilan edildi, tanıtıldı. Satışa sunulması hedefleniyor. Önce Türkiye pazarında satışa sunulacak sınırlı adetlerde. Bu C S U V segmentindeki bir araç. Önce C S U V segmentindeki bu segment, bu kategori dünyada en fazla ilgi gören satış yapılan kategorilerden bir tanesi. Bizim ülkemizde de aynı şekilde. Bu otomobilin ilk aracın iki farklı versiyonu olacak. iki yüz ve dört yüz beygir güçlerinde dört nokta sekiz saniye ve yedi nokta altı saniye gibi sıfırdan yüz kilometre hızlanma değerleri var. Tamamen elektrikli bir otomobil. Pil yatırımı konusunda da, çünkü elektrikli otomobil dediğimiz zaman komponentlerin en önemlilerinden bir tanesi pil. Bu konuda bir pil yatırımı da gerçekleştirildi. Ger- gerçekleştirilmekte Türkiye'de. Parçaların önemli bir kısmının ülkemizde üretilmesi için de kollar sıvanmış vaziyette. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun geçebilirsiniz siz de. Ben otomobili anlatıyorum bir taraftan. Vatandaşlarımız da bugünkü tören için üretimin yapılacağı tesise doğru geliyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından bu tesisin resmi açılışı gerçekleştiriliyor. Bugünkü törene saat <clears throat> aslında çok erken olmasına rağmen otopark alanının tamamen dolduğunu ben size söyleyebilirim. dört bin kadar davetli var Türkiye'nin dört bir tarafından, ülkemizin dört bir tarafından, ayrıca dünyadan gazeteciler, Türkiye'den diplomatlar, Türkiye'de bulunan diplomatlar, yabancı ülke temsilcileri davetliler arasında. Burada sadece otomobil gösterilmeyecek, mobilite ekosistemine dair birçok başka şey paylaşılacak, bilgi paylaşılacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bu konuda öncülük ettiği bir dizi çalışma var. Türkiye'nin başka bazı kurumları da bu ekosisteme, bu bir otonom, otonom özellikleri olan, yani kendi başına belli kategorilerde, belli seviyelerde gidebilme, hareket edebilme özelliğine sahip bir araç olduğu için bununla birlikte elektronik donanımları, komponentleri yapacak olan birçok şirket var. Onların da temsilcilerini burada bekliyoruz, göreceğiz. Bu otomobilin üretilmesinin önemli özelliklerinden biri, ben az önce teknik özelliklerini sıralıyordum. Aslında Türkiye otomobil üretme kapasitesi ve becerisi olan bir ülke. Yeni başlamadı bu alana. Ama böyle bir aracın üretimine, üretime geçiyor olmasının Türkiye bakımından şöyle bir önemi var. Yani fikri mülkiyet haklarının Türkiye'ye ait olması, yerlilik ve millilik konusunda ileri seviyede belli bir düzeye gelinmiş olması önemli olacaktır.
Türkiye burada elde edeceği bilgi deneyimi ve kapasiteyle gelecekte daha farklı alanlarda adım atmayı hedefliyor. Bu otomobilin, bu aracın önce C S U V segmentindeki modeli satışa sunulacak demiştim. Ardından da bir sedan model, dört kapılı sedan model gelecek. Sonra bir B S U V segmentinde araç göreceğiz ve planlar bu şekilde, bu doğrultuda devam ederse bir M P V segmentinde C M P V, yani biraz daha böyle bir şişkin bir aile otomobili, daha yüksek tavanlı bir araç göreceğiz gibi görünüyor. Birçok not var. Gürcan Karakaş C E O'su bu yapılanmanın, TOGG'un, girişimin, otomobil fabrikasının, otomobil markasının. Ben kendisiyle bir ilk canlı yayını gerçekleştirmiştim Aralık ayında C N N Türk Televizyonu'nda ve o canlı yayın çok izlendi. Milyonlarca vatandaşımız tarafından çokça yorum yazıldı. Tabii bu gerçekten heyecan yaratan bir şey, gurur verici bir olay. Bu e, otomobilin tabii başarılı olabilmesi için, markanın tutması için, bilinirliği açısından birçok şey yapmak lazım. Yani böyle bir sadece tabii fabrikanın açılmasıyla e, sınırlı ve yeterli olmayacaktır. E, şirketlerin arkasında durmaya devam etmesi lazım. Hükümetin destekleyici bir takım adımlar atmaya devam etmesi lazım. Çark dönmeye başlayınca, otomobil kendi rüştünü ispatlamaya başladığında Türkiye pazarında ve mümkünse dünya pazarlarında, o zaman Türkiye kendi markasıyla, kendi otomobiliyle dünyada daha etkili olacaktır. Bence bunu yapmak mümkün, pekala mümkün. E, dünyadaki e, birçok ülke, Güney Kore, e, işte Japonya tabii çok daha önce başlamıştı. Çin Halk Cumhuriyeti bir emekleme sürecinin sonunda buralara kadar geldiler ve bugün dünyada belli bir kabul görmeye başladılar. Türkiye mühendislik becerisinde, kapasitesinde önemli bir ülkedir. Bugüne kadar Türkiye'de üretilen televizyonlar, taşıtlar, araçlar dünyanın her tarafında satılmakta. Dolayısıyla ben pekala Türkiye'nin otomobilinin başarılı olabileceğine inanıyorum. Mühendislik anlamında söylüyorum. Üretim kalitesi olarak söylüyorum. Bizim yabancı olduğumuz bir şey değil. Ama bir otomobilin başarılı olabilmesi için o markanın tanınırlığı, bilinirliği, fiyatı, teknik özellikleri, rekabette nerede konumlanacağı, işte test sonuçlarının ne olacağı, bunların hepsi önemli. Bu arada bu aracın e, tabii ki satışa sunulmadan önce, yani içinde bulunduğumuz günlerde testleri yapılmakta, sıcak iklim şartlarında, soğuk iklim şartlarında, ülkemizde ve dünyanın başka yerlerinde bir otomobilin satışa çıkabilmesi için Bir akreditasyon aşamasından geçmesi lazım. Ciddi bir markanın, ciddi bir otomobilin, ki bu öyle bir otomobil. O yüzden dünyada uluslararası düzeyde akreditasyon veren şirketler tarafından testlerinin yapılması, kontrollerinin yapılması gerekiyor. Sadece bizim mühendislerimiz tarafından değil, onların bu aşamada yapılmakta olduğunu hatırlatmak istiyorum. Homologasyon adı verilen de bir dizi standartlar var. Onlar şu anda gerçekleştiriliyor. Uzun bir yolculuk e, bence bu. Ve aslında şu ana kadar da ciddi bir zaman da geçti. Bir miktar yavaş gitti süreç belli aşamalarında. Sonra hızlandı tekrar. Ben bu ilk heyecanla birlikte otomobilin bantlardan inmesiyle birlikte insanların karşısına çıkması, insanların bu araçları deneyimlemesi ve kullanmaya başlamasıyla birlikte bu heyecanın daha da artacağını ve büyüyeceğine inanıyorum. TOGG'un bir ekosistem olduğunu anlatmak için bir otomobilden fazlası, more than a car ifadesi kullanılıyor. Teknolojik donanımlarıyla aslında bir mobilite çözümü olarak tarif ediliyor. Burada bir N F T hatıra köşesi yapılmış. Sayın Fatih Kacır, sizinle bu heyecanı daha önceki dönemlerde de ilk paylaşanlardan biri olmuştum. Şimdi çok ciddi bir şekilde olgunlaştı ve e, önemli bir aşamaya gelindi. Takvimin neresindeyiz? Nasıl bir tesisteyiz? Lütfen özetler misiniz?
Evet, tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bahsettiğiniz gibi iki bin on dokuzun Aralık ayında TOGG araçlarının e, tasarımlarının tanıtımının hemen akabinde bir araya gelmiştik. Daha sonra iki bin yirmi yılının ortasında fabrikanın temel atma törenini burada Gemlik'te gerçekleştirmiştik. Yaklaşık iki yıl üç ay gibi bir zamanda artık fabrika seri üretime hazır hale geldi.
Kısa sayılabilecek bir süre değil mi aslında?
Pandemi elbette e, özellikle pandemi koşullarını da dikkate alırsak çok hızlı bir şekilde biz bu noktaya gelmeyi başardık.
Dünyadaki ölçekleri.
Tabii burada binin üzerinde emekçinin alın teri var. Bu fabrikanın bu kadar hızlı bir şekilde kurulması e, yolculuğunda ben kendilerine de şükranlarımı sunuyorum. Tabii TOGG fabrikası çok yenilikçi, akıllı ve çevre dostu bir fabrika. Burada çalışanlarımızla birlikte iki yüz elliden fazla akıllı robot da üretim sürecinde çalışıyor olacak. Ve aynı zamanda e, en çevre dostu boyahaneye sahip fabrikalardan biri dünyadaki. Tabii fabrika kadar cihazın ilerleme süreci de bu dönemde çok önemliydi. Yüzlerce cihaz üretildi, prototipler üretildi. Bunlar dünyanın farklı coğrafyalarında testlerden geçtiler ve şimdiye kadar prototiplerin tamamı bu testleri başarıyla tamamladılar. TOGG akıllı, modern olduğu kadar güvenli bir cihaz olarak, otomobil olarak tasarlanmış oldu. Şimdi önümüzde dört aylık homologasyon tip onayı süreci var. Artık seri üretimden çıkan araçlarımız yüze yakın testleri tamamlayacak ve iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde artık TOGG araçları nihayet satışa sunulur hale gelecek.
E, yerlilik oranları konusunda başlangıçta hangi seviyelerde olacak araç?
Biz ilk günden itibaren şunu hedeflemiştik.
Evet, aracın fikri mülkiyet hakları bizde olacak ama yerlilik oranı da en az yüzde elli bir olarak yola çıkacağız. Bu, bu oranı ilk araçtan itibaren tutturuyoruz. Ama üç yıl içerisinde bu oranı yüzde altmış sekize çıkarmaya dönük bir yol haritamız var. Bakanlık olarak TOGG yönetimiyle birlikte çok yakın çalışıyoruz bunu gerçekleştirmek için. Özetle yüzde elli bir ile başlıyoruz. iki bin yirmi beş itibariyle yüzde altmış sekiz noktasına geliyoruz.
Çok güzel. Ee, üretim adetleri konusundaki yol haritasında ne görünüyor şu an itibariyle bakıldığı zaman ilk yıl ve sonraki yıllarda?
Bu fabrikanın, bu fabrikanın üretim kapasitesi yıllık yüz yetmiş beş bin adet. Bu fena bir kapasite değil, rekabetçi bir kapasite. Ama tabii bir hızlanma periyoduna ihtiyacımız var ilk yıllarda. iki bin yirmi üç için planlanan üretim adedi yaklaşık yirmi bin. Ee, ama bunun e, gelen yüksek talep doğrultusunda daha yukarı noktalara çıkabilmesi için de çaba göstereceğiz görünen o ki. Ama çok e, uzun olmayan bir süre içerisinde yıllık yüz yetmiş beş bin adete çıkıyor olacağız. Ben e, herkesin aklında kolay kalsın diye söylüyorum. Türkiye'nin yerli milli elektrikli otomobili üç dakikada bir banttan inecek.
Çok önemli bir bilgi. Sayın Bak- Sayın Bakan, sizden şöyle bir söz alabilir miyim? Otomobilin üretim tarihi, daha doğrusu satışa sunulacağı tarih yaklaştığında birlikte kullanalım mı otomobili bir?
İnşallah siz, ben, Gürcan Bey inşallah beraber olalım.
Böyle bir beraber yapalım bunu. Tamam. Gürcan Bey'in büyük emeği var.
Evet, muhakkak.
Arkadaşlarla birlikte onları da kutluyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ülkemize hayırlı olsun. Anlamlı bir günde burada birlikte olduk. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun tekrar.
Evet, Cumhuriyet Bayramımızda burada olmak hepimiz için gurur verici. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Evet, burada gördüğünüz araç e, C segmentinde sedan otomobilinin içi. E, gördüğünüz gibi kapıların açılı, açılım şekli, diz mesafesi ve diğer teknolojik özellikleri, donanım özellikleriyle e, çok e, modern ve çağdaş bir prototip olarak karşımızda. Ve e, tasarım da büyük ihtimalle, yani üretim aşamasına geldiğinde bu gördüğünüz araçtan çok farklı olmayacak.